Herkese merhabalar. Şu an Balıkesir Erdek'teyiz. Erdek'in köylerinden bir tanesindeyiz. Şu an içerisinde bulunduğumuz arazimiz satılık. Arazimiz tapuda zeytinlik olarak geçmekte. Hemen görüyorsunuz içerisindeki zeytin ağaçları, verimli ağaçlar. Arazimiz beş yüz yirmi metrekare tapu alanına sahip. Şu an sınırlarımızın içerisindeyiz. Hemen görüyoruz zaten zeytinlerimiz bakımlı zeytinler. Şöyle bakacak olursak üstünde zeytinlerimiz de mevcut. Birkaç ağaç toplanmış. Birkaç ağaç kalmış. Onlar da yine bu hafta içi tamamen toplanıp bitirilecek. Arazimizin içerisinde yaklaşık on on iki tane zeytin ağacımız mevcut. Yani tam net sayma imkanım olmadı. Tahmini söylüyorum ama on tane rahat var. on tanenin üzerinde. Şu an tam sınırındayız arazimizin. Arkamda görmüş olduğunuz zeytinler tapu alanımızın içerisinde. Arazimiz Erdek'e, Bandırma'ya, Düzler mevkisine çok yakın konumda. Şu şekilde söyleyeyim. Bandırma merkezle aramızda on beş dakikalık mesafe mevcut. Düzlere araç ile üç dakikada ulaşımımız var. Yani yürüme mesafesiyle bile düzlere inilebilir. En yakın e, ruhsatlı evle aramızda yirmi metre mesafe mevcut. E, arazimizin resmi kadastro yolu yok.
Yolla aramızda bir parsellik mesafe mevcut. Hemen şimdi arazi yolumuzu da göstereceğim size. Şu şekilde araziden araziye ulaşımımız mevcut. Tüm yan parseller de zaten zeytinlik olarak geçiyor. Yan parseller bu yolu kullanıyorlar ki aynı şekilde bir tane de üstten yol çıkıyor. Yani çevredeki tüm zeytinlikler bu şekilde arazilerine ulaşım sağlıyorlar. Ki görüyorsunuz yolumuz dümdüz. Her türlü araçla ulaşımımız mevcut. Sadece küçük yerlerinde çukurluklar mevcut. O da bu mevsimde tabii ki olacak bir şey. Yolun bu tarafı da yine tapu alanımızın içerisinde. Erdek merkezde de aramızda beş dakikalık mesafe mevcut. Bunları araç mesafesiyle söylüyorum. Yani tüm bölgeye yakınız. Her yere ulaşımımız kısa süreliyle mevcut. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Bir tane traktör geçiyor. Alt kısım traktörün geçtiği yer resmi kadastro yolu. Arazimiz bu şekilde. Ben yine ağaçları, zemini, yolu arka kameradan daha net bir şekilde göstermek istiyorum. Evet, zeytin ağaçlarımız bu şekilde. Görüyorsunuz, bunlar zaten toplanmışlar. Dediğim gibi birkaç tane ağaç kalmış toplanacak. Hemen yine örnek olarak şöyle aracımız geçiyor. Hiçbir sıkıntımız yok. Yine bu da komşu parsellere giden birisi, dediğim gibi bu parselden, yan parselden böyle böyle zaten yol açılmış ki bu araziyi e, kullanım alanını kısıtlayacak asla bir şey değil. Yine sadece zeytinliklerin arasından geçip ulaşımlarını sağlıyorlar. Arazi sahibiyle konuştuğumda bu sene yaklaşık üç yüz dört yüz kiloluk bir zeytin aldığını söyledi. Yani bayağı verimli zeytin ağaçlarımız mevcut. Ağaçlarımızın cinsinden dolayı bu şekilde. Küçükler zeytinler cins cins değişiyor. Bazı boyutları büyük oluyor, küçük oluyor. Ama yine yetişkin ağaçlar. Şöyle biraz daha gezdireyim. Bakın görüyorsunuz, zeytinlerimiz zaten toplanma kıvamına gelmişler artık.
Sahile de çok yakınız. Denize de çok yakınız. Köyle de aramızda yine yürüme mesafesiyle, yani yürüyerek beş dakikada köyün içerisindeyiz. Araçla da iki dakikada köyün merkezindeyiz. Köye de çok yakın bir konumdayız. Köyde bakkalımız, kahvehanemiz mevcut. Arazimiz bu şekilde. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyoruz.